Arkadaşlar ben Ömer Faruk Yüksekal. Bugün çok güzel şeyler yapacağız. Ve demir adam oldum. Thor da olabiliyorum, istediğim olabiliyorum. Dur kaçayım hemen ben. Hemen ben kaçayım bari, çünkü bunlar beni öldüresiye dövecek. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan gidelim. Böyle. Arkadaşlar buradan hemen şunu çıkaralım. Ve buradan hemen Thor olalım. Arkadaşlar istediğiniz olabiliyorsunuz. Adı da Infinite Thor diye yazıyor. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Ama en güzelliği bence Thor. Lan dursana. Dursana. Ay. Arkadaşlar böyle de basarak gidiyor. Örümcek adam olmayacağım. Olayım mı arkadaşlar ya? Bence şu kanatlı adam da olmayacağım. Ben Vision da olmayacağım. Ben bugün şeyim. Bugün demir adam olacağız. Woohoo! Arkadaşlar bu Avenger kolesi de var. Çok güzel olmuş bu oyun arkadaşlar. Ben bulmasaydım yani Avenger kulesi de var lan. Oha. Arkadaşlar benim Murat diye arkadaşım vardı. Türk tabii. Arkadaşlar çıktık tabii ama artık bak şu güzelliğe bakın be. Hmm. Ya bunlar Türk Türk yazıyor bak. Havada bile ateş edebiliyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Dur. Ee, şunun ayarlarını yapayım be. Hadi. Zor oluyor arkadaşlar bu çok. Ama benimki kasıyor, o yüzden çok zor oluyor arkadaşlar. Şimdi şunu bırakalım ve kolay demeyelim. Bu aşağıdan da yapalım arkadaşlar. Böyle buradan yapabiliyorsunuz. İnişi çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yapıp şöyle bir sıktığınızda yapabiliyor ama böyle insanların üzerinde denemek gerekiyor. Evet mesela nerede onlar?
Arkadaşlar şunun üzerinde deneyeyim. Bakın patlıyor arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bir de öyle yapabiliyorsunuz. Şöyle yapayım. Bakın arkadaşlar. Şimdi adam bakın. Demir adama. Dur. Yap. Böyle iniyor. Geri kalkıyor. Ve lazer atıyor. Bugünkü bu kadar arkadaşlar. Thor'a geçelim hemen. Hemen Thor'a geçelim arkadaşlar. Nerede o makine? O makine olmadan dönüşemiyorsunuz. Mesela ben bilmiyordum. Sadece şey olacağım sanıyordum. Arkadaşlar hemen şuradan zırhımızı çıkaralım. Buradan gelip öleceğim arkadaşlar. Öldüm. İşte aha. Nasıl oldum lan Thor? Öldükten sonra da mı oldun abi? Bakın arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar böyle de olabiliyor. Havada şimşek atabiliyor mu bu? Bakayım bir. Galiba atamıyor. Hmm. Sadece havada böyle bam vurabiliyor. Çok güzel özellikleri var. Arkadaşlar şunu, şu özelliğine bak. Şu özelliğini göstermelim. Bakın arkadaşlar, Ultimate Thunder yapıyorsunuz, böyle bam elektrik yağıyor. Ama tabii remote remote remote'a bastığınızda tabii ki yok oluyor. Ama ben denemeyeceğim, o makinenin yanında deneyeceğim. O makine olmadan dönüşemiyorsunuz artık. Evet arkadaşlar bakın. Aha. Şimdi özel güçlerimiz gitti değil mi? Buradan geri geliyoruz. Örümcek adam olalım. Buradan Avengers Kulesi'ne uçalım.
Evet arkadaşlar, bir de buradan özellikleri göstereceğim. Yani özellik değil. Evet arkadaşlar. Ben niye yan bakıyorum? Evet arkadaşlar, sonra geliyorsunuz buradan. Örümcek adam olarak değil de insan oluyorsunuz. Geliyorsunuz buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Mesela ben bu yapacağım. Evet arkadaşlar. Ben bu olmayacağım ya. Yani ben hep olmuyorum hocam ya. Kafam döndü lan. Ben bir reset çekeceğim öyle. Kafam döndü. Nasıl döndüğünü anlamadım. Iıı, şu yakışıklılığıma bakın da. Şuradan hemen. Evet arkadaşlar, şuradan hemen örümcek adam mı olsam yok. Steve Rogers da olmayacağım. Bunun adı neydi lan? Stark. Evet arkadaşlar, hemen Mark kırk üçü çağıralım. Evet arkadaşlar. Hemen buradan fly diyelim, uçalım ve kaçalım buradan çünkü evet arkadaşlar, inişine bakın şimdi. Çok güzel değil mi? Ve kalkıyor. Hayır, düşüyorum. Wow, tabii ki düşmüyorum. Wow. Allah, evet arkadaşlar, tepe taklak düştük. Üstümde dönüyor. Biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar. Böyle yağ çeker gibi eğiliyor kalkıyor. Ya böyle özelliği de var. Çabuktan çıkmak, kolunu böyle tutuyor. Ee, evet arkadaşlar, böyle kalıyor sonra oyun. Ee, Böyle sektiriyorsunuz. Tabii böyle kaldığında. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Bir vid- sonraki videoda görüşene kadar görüşürüz. Hoşça kalın.